Burası Mega Şaşmaz. Sanayinin anlamı bu projede yeniden tanımlanıyor. Proje sosyal alanlarıyla birlikte yeni bir yaşam biçimi kurdu altyapısıyla. Kadınların da güvenli bir şekilde araçlarıyla girebileceği, çocuklarıyla birlikte kahve içerken hizmet alabilecekleri, sanayide bir dönüşüm yaratan Mega Şaşmaz'da S H M Mimarlık olarak biz de yerimizi aldık. yedi yüzden fazla markanın kalbi Mega Şaşmaz'da atıyor. Bir markayı doğru yerde, doğru şekilde konumlandırmak işte tam olarak S H M Grup bizim uzmanlık alanımız. S H M olarak Mega Şaşmaz'daki iş yerlerini sadece tasarlamıyoruz, aynı zamanda inşa edip onlara ruh katıyoruz. Bu büyük dönüşümün mimarı olarak markalara yeni bir dönüşüm kazandırıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki doğru sahne olmadan hiçbir başarı asla alkışlanmaz.